Merhaba Ayşe.
Merhaba hocam. <laughs> Evet.
Bugün antrenman hazır mıyız?
Biraz yoruldum ama.
Evet. Şimdi 4 hareketlik bir bacak setimiz var. İlk önce biraz ısınalım. Sen bizi ısındır.
Tamam.
Ondan sonra da kalça bacak setine geçelim.
Emin misiniz hocam? <laughs>
Evet. Hadi.
Tamam. Birlikte ısınalım bugün. Bacaklarımı açtım. Bir sağa, bir sola. Dizlerimi bükerek oturuyorum.
Evet, burada dizlerini kontrol etmeyi unutma. Hep karşıyı göstersin. Bir sağda bir solda yaylan.
Tempo biraz yüksek olacak ama.
Olsun. Ne güzel.
Ben saymadım, siz sayıyorsunuz. <laughs>
Tamam. Son iki tane daha yap. Son bir tane yeterli. Diğer hareket. Yukarı tekme atıyoruz şimdi. Bu bacağımızın arkasını ve kalçayı iyi esnetir. Kalça çalışacağız bugün.
Hocanın telefonuna mesaj.
<laughs> Telefonuma mesaj geldi. Güzel, yeterli. Diğer hareket. Jumping jack. Bundan da 20 saniye yapalım. 10 saniyemiz kaldı. 5 saniye. Süper. Diğer hareket. Son bir ısınma hareketi daha yapalım. Sonra geçelim. Şınav pozisyonuna gittik. Ayağımızı ileriye aldık. Kolumuzu yukarı doğru. Biraz daha yavaş yapalım bu hareketi. Kaldır şimdi. Evet, sonra diğeri. Kal burada. Burada dirseğini dizine tam olarak daya ve diğer elini kaldır. Evet, güzel. Son iki tane daha yapalım. Son bir tane daha. Güzel. Evet, bir de şöyle belimizi esnetelim. Yeterli. Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Şimdi squat lunge serisinde başlayacağız. 10 tane yapalım. Bir tane göster bize hareketi.
Squat lunge serisi.
Evet. Bir tane squat yaptık. Tam kalkmadan ayağımızı geriye götürüp lunge yaptık. Bir squat, bir lunge.
2. Ben sayıyorum.
2. Tamam, say sen. <laughs> Güzel.
4. Hocaya bırakırsak yanarız.
Öndeki dizin karşıyı göstersin. Sağa sola kaydırma. Yan dön, devam et. Yandan da gösterelim.
Evet, 8, 9, son bir tane, son bir tane, 10.
10. <laughs>
Güzel. Şimdi sırt üstü yattık yere, ayağımızı step tahtasına koyduk. Evet, şimdi sol ayağımız sabitti az önce. Şimdi yine sol ayağımız yerde, diğer ayağımız havada. Kalçamızı yukarı kaldırıp indiriyoruz.
Tekrar mı saniye mi hocam?
Tekrar yapalım. 20 tane say bunda. Tam yere koyma kalçanı hiçbir zaman. Evet, kaç oldu?
8.
9, 10. Topuğundan destek almaya çalış bu hareketi yaparken. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Şimdi havada kaldık. Kaldır, kaldır kalçanı havaya.
Yanıyor.
Burada sabitle, ayağını yana aç ve kapat. Evet, 1.
Destek amaçlı biraz daha kollarımı açtım. Daha konforlu.
Evet, ellerinizi burada sağa sola açabilirsiniz. Ayağını yana doğru indirdin ve tekrar geri getirdin. Kaç oldu Ayşe?
7.
Güzel. 8, 9, 10, 15 tane yapalım bundan. 11, 12, Ayşe yorulmuş.
Bırakanlar oluyor hocam şu an.
13, 14, 15. Şimdi plank pozisyonuna döndük.
Öncesinde de video çektik hocam. Yanlış anlaşılmasın.
Plank pozisyonundayız. Yine aynı sol ayağımızı yukarı kaldırıp indirdik. Sonra çapraza kaldırdık. Bir düz, bir çapraz. Hiç yere koymuyoruz. Hiç yere koymuyoruz. Bir düz, bir çapraz. Güzel. Kaç oldu? 4 oldu galiba bu. 5,
8 yeterli.
6, 7, 8. Hadi 2 tane daha yaparız Ayşe. Zorla şimdi. 9, son bir tane, 10. Güzel. Şimdi sırt üstü döndük. Bir 10 saniye yatalım, dinlenelim.
Yanıyor kalça.
Kalça yanıyormuş. Arada şimdi karın seti yapacağız. Karın setinden sonra diğer bacağa geçeceğiz. Şimdi ayakların dümdüz yukarıda. Pardon, tabletop pozisyonda ayakların. Hareketi gösterelim. Bir dışarıdan bir içeriden topuklarımıza dokunuyoruz. Ayaklarımızı bir açıyoruz, bir kapatıyoruz. Evet.
4. İç dış 1 oluyor.
5 6 7 8 9 10. İki tane daha yapalım. 11 12. Güzel. Diğer harekete geçelim şimdi. Suluğun sağına ve soluna ayaklarımızı koyuyoruz. Bir yastık koyabilirsiniz siz de isterseniz burada. Evet, ellerimiz geride yerde, ayaklarımızı yukarıda birleştirdik, geri getirdik. Evet, üst vücudumuzu da kullanıyoruz. Her seferinde yukarı kaldırıp ayaklarımızı birbirine değdirip tekrar yere koyuyoruz. Son
7.
5
8.
4 3 2 son 1. Çok güzel. Şimdi side bend pozisyonuna geçtik. Ayaklarımız yerde. Ayaklarınızı bir yere dayayabilirsiniz.
Duvar olur ya da kanepenin altı falan.
Evet. Evet. Şimdi kalçayı kaldırdık yukarıya. Üstteki dirseğimizle dizimizi birbirine değdiriyoruz. Güzel. Burada kolunu açabildiğin kadar aç yukarıya. Yukarıda kalan yan tarafını iyice esnet. Tekrar yukarıda sıkıştır. Güzel. Kaç oldu Ayşe?
4'tür büyük ihtimal saymadım.
5. Devam. 6 7 8 9 10. İki tane daha yapalım. 11. Son bir tane. 12. Güzel.
Bitirdim artık.
Şimdi diğer taraf.
Diğer.
3. Çok iyi. 4 5 6 7 8 9. 12 miydi bu?
12 idi. 12.
10.
Yanıyorsa eğer. <laughs> Koyun.
Evet, bu harekette zorlanıyorsanız dizinizi yere koyup aynısını bu şekilde devam edebilirsiniz. Diziniz yerde olsun. Dizinizden ve dirseğinizden güç alın yerdeki. Kalça havada olsun. Evet, iki tane daha yapalım. Son bir tane. Çok güzel, yeterli.
Dinleniyoruz şimdi biraz. Su içebiliriz. Antrenman temposu çok önemli. O yüzden özellikle size video çekerken antrenman temposunda çekmeye çalışıyoruz. Siz de bizim tempomuza uymaya çalışın. Yaptığınız hareketten çok antrenmanın temposu belirleyicidir aslında sonuç almak için. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen başlıyoruz Ayşe.
<laughs>
<laughs> Hadi kalkalım. Şimdi aynı seti diğer bacağımızla yapacağız.
Şimdi sağ sağ.
İlk önce squat lunge ile başlıyoruz. Bu sefer sağ bacağımız sabit. Evet. 2. Karşıya bakalım. Dik duralım. Yüzümüzü saklamayalım Ayşe yorulduk diye. 6. dakika daha. 6, 7,
Siz de Serdar Hoca'nın antrenmanını görmek istiyorsunuz değil mi?
8. Bir gün ben de paylaşacağım. 9, 10. 15 tane yaptık bundan galiba, değil mi?
10.
Tamam, 10.
Yanlış hatırlamıyorum. 10 ya.
Tamam, yattık sırt üstü. Evet, diğer bacağımıza şimdi bridge yapacağız ilk önce. Bacağımızın burada dümdüz olmasına özen gösterelim ve topuğumuzdan güç almaya dikkat edelim. Evet. 3.
5. <laughs>
Tamam. 6, 7, 8, 9, 10. 20 taneydi bu.
Evet, o yüzden
12, 13, 14, 15, 16, 18, 19. Kal yukarıda. Kal yukarıda.
fena yakıyor.
Evet, indir bacağını yana. Evet, bunu yaparken diğer dizimiz tam karşıyı gösteriyor. Sadece yukarıda kalan bacağımızı sağa sola, evet, indiriyoruz, geri geliyoruz. Kaç oldu?
4.
4 oldu. 5, 6, 7,
Sabit olan bacak şu an bayağı bir yanıyor.
8, devam. 9, 10. 2 tane daha yapmıştık bundan galiba. 11, son bir tane daha. Şimdi plank pozisyonuna döndük. Aynı bacağımız, sağ bacağımızı yukarı kaldırıp indiriyoruz. Pardon, bir yukarı bir çapraza. Başladık. 2, 3. Çok iyi. Açı çok iyi. Kalçanızı burada çok yukarı kaldırmayın. Biraz aşağıda bırakın ki karın da devreye girsin.
Daha çok kalça devrede hocam.
Evet. Kaç oldu?
Ve
Son bir tane kaldı galiba.
son.
Son. Güzel.
Şimdi
Şu karın setini bir daha yapacağız şimdi.
Biraz dinlenelim. Bu kalça ve bacak hareketlerini yaparken biraz nabzımız yükselebilir. Çok normal. Çok nabzınız yükselirse bir 10 saniye verin kendinize ama çok beklemeyin. Sonra başlayalım. Evet. İyi miyiz Ayşe?
Saniye mi?
Bunu saniyeyle yapalım. Hazırsak başlayalım. Bir içeride bir dışarıda. 20 saniye yapalım bundan. Devam.
Durdum, yavaşladım.
Topunuzun dışına değerken bacaklarınız kapalı, içine değerken bacaklarınız açık. Çok güzel. Bitti. Diğer harekete geçelim. Yok. Şurada suluğun etrafında ayakların yukarıda kapatıyorsun. Tekrar geri geliyorsun. 3 4. Ayaklarınızı burada yukarıda olabildiğince yukarıda kapatmaya çalışın. 5 6 7 8 9 10. Son 5 4 3 2 Son 1. Güzel. Şimdi side bend'e geçiyoruz.
Saniye sayı.
Başlattım saniyeyi. 15 saniye yapalım bundan. Güzel. Son 5 saniye var. Son 2. Bravo. Diğer tarafı da yapalım. Evet. 2 3. Evet, zorlanan olursa şu şekilde dizinin üstünde de yapabilir demiştik. Ayşe zorlandığı için şu anda öyle devam ediyor.
Niye acaba? <laughs>
<laughs> Evet, antrenmanı bitirdik. Sonundaki esnemeleri mutlaka mutlaka yapın. Antrenmanı 2-3 set olarak yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi sporlar diliyorum. Kolay gelsin. Ayşe.